I am José Mourinho.
Evet, bildiğiniz gibi dünyanın en iyi teknik direktörlerinden José Mourinho Fenerbahçe'de. Bakalım futbol severler bu konu hakkında ne düşünüyor? Gelin röportaja geçelim. José Mourinho Fenerbahçe'de ne düşünüyorsunuz?
Valla bundan bir iki sene önce herhalde söyleseydiniz kimse buna inanmazdı. Dünyanın görüp görebileceği en winner teknik direktörlerden biri. Biz Fenerbahçe taraftarı olarak çok mutluyuz. İnşallah sonu hayırlı olacak.
Fenerbahçeli misiniz?
Fenerbahçeliyim ben.
İsmail Kartal'dan sonra nasıl olur peki? Yani Mourinho neler katar takıma? Bir Şampiyonlar Ligi görür mü Fenerbahçe?
Şampiyonlar Ligi görmesi lazım. Şimdi İsmail Kartal giderken hepimiz üzgünüz ama bu işin profesyonel yanı var. Şimdi İsmail Kartal'ın takım getirebildiği geçen seneki performansı çok iyiydi. Fakat bir yerde takılıyoruz biz. Neden? Son haftalara geliyoruz. İşte karakter koyulması gereken yerde bir eksiklik gösteriyor. Bence Mourinho bu eksikliği kapatacak. Biz de bunun sonucunda beklediğimiz şampiyonluğa ulaşacağız inşallah.
Hem ligde şampiyonluk bekliyorsunuz hem de ligi zaten kazandık diyorsunuz.
Abi ligi hiç düşünmüyoruz. Ligi zaten kazandık diyoruz. İşte Avrupa'da inşallah. Geçen sene konferans ligini işte kaybettiğimiz Olympiakos gitti aldı. Biz ondan çok daha iyi.
3 senedir sizi yenen takım gidiyor alıyor zaten.
Bir daha yendi bizi, gitti aldı yani. Bizi yenen zaten Sevilla aldı, Frankfurt aldı, final oynadı. Bu sene inşallah ligi hiç düşünmüyoruz. Avrupa'da bir şeyler yapmak istiyoruz.
Ya peki Mourinho ya, Mourinho yani ne diyeceğim ben de bilmiyorum, ne soracağım ben de bilmiyorum.
Yani karakter çok farklı bir şey. Bunun takıma, yıldızlara katabileceği bir şey. Şimdi ayrılmak isteyen bazı yıldızlar vardı. Tadiç olsun, Zeko olsun, mutsuz insanlardı bunlar. Şimdi Kartal çok iyi bizim evin oğlu ama yıldızla anlaşamadıktan sonra bunun bir anlamı yok. Performansını yukarı çekemedikten sonra. Şimdi ne olacak? Onun ismine gelecek adamlar da olacak. Şimdi mesela Şampiyonlar Ligi'nde şeyi izlediniz mi? Röportajı Jude Bellingham'la yaptığı yok.
Evet, orada bile Fenerbahçe dedi Mourinho.
Fenerbahçe dedi abi şimdi Türkiye, Fenerbahçe. Şimdi bu Galatasaray'a gelseydi de ben anti Galatasaraylıyız ama gene Türkiye'ye gelseydi gene.
Ben de bir Galatasaraylı olarak inanılmaz mutluyum yani. Dün 1,5 saat Fener TV izledim.
Tabii ki. Şimdi Drogba Türkiye'ye geldiğinde biz sevinmedik mi abi? Hala seviyoruz Drogba'yı. Bize gol attı. Bizi mahvetti ama ya böyle adamlar gelsinler. Mourinho karakter olarak bence Türk futbolunu bir adım öteye götürmeye aday.
Kendi de zaten hırçın bir adam, hırçın bir teknik adam.
Çok değişik bir adam. Çok dediğim gibi winner bir adam. Bence çok hayırlı oldu. İnşallah sonu da iyi olur.
José Mourinho Fenerbahçe'de ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum geldiğine. Umarım bize kupalar getirecek geldiği zaman.
Fenerbahçe taraftarı mısınız?
Evet.
Stada da gittiniz mi imza törenine?
Stada gidemedim. Dershanedeydim. Yani Jose Mourinho'yu çok sevdiğim teknik direktör. Çok kaliteli. Bence Türkiye'deki çoğu spor kulübünün de tarihinden daha büyük bir hoca. Bakalım.
Ya peki yani nasıl duygular yaşıyorsun? Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden biri geldi sonuçta Fenerbahçe'ye. Yani duygularını nasıl ifade ediyorsun?
Ben çok kalite getireceğine inanıyorum.
Daha önce yaşadığın hiçbir heyecana benziyor mu bu?
Bir Jorge Jesus geldiğinde mutlu olmuştum. <laughs> Onun harici bakacağım.
Yine bir teknik adamdan mı mutlu oldun?
Yine Portekizli birisi geldi, bakalım hayırlısı neyse olacak artık Fenerbahçe için. Artık kupaya çok hasretiz. Ne olursa olsun bir tane kupa istiyoruz. Kim gelirse gelsin artık. Jose Mourinho'nun gelmesi çok tatlı oldu. İnşallah bakacağız.
Bu sene ligde alır mısınız şampiyonluğu?
Artık hiçbir zaman şey demiyorum. Bu sene o sene demiyorum. İnşallah abi.
Geçen sene de o sene de.
Nasip de Varsa diyoruz artık yani o kadar. Biraz
Peki diyelim şampiyon oldunuz. José Mourinho büyük bir isim, şampiyon yapabilir. Bu sene de zaten kıl payı kaçırdı Fenerbahçe.
sağ olun.
Peki Şampiyonlar Ligi hedefleri var mı? Sonuçta José Mourinho geldi.
Şampiyonlar Ligi abi, gerçekçi konuşmak gerekirsek çeyrek finali görsek bizim için çok kafi olur.
Oradan UEFA'ya düşer Fener.
Oradan UEFA'ya düşer. UEFA'da da hayırlısı neyse olur ama Şampiyonlar Ligi'nde çok bir şey çıkacağına inanmıyorum. Çeyrek final okey benim için.
Ya Mourinho geldi, yine de umutlar az mı ya?
Yok yani gerçekçi olmak lazım abi ya. Şampiyonlar Ligi çeyrek final gayet realist bir hedef bence. Yani
Ama Mourinho'dan beklenti var sonuçta.
beklenti var abi tabii ki UEFA'da en azından UEFA olursa yarı final görürüz diye tahmin ediyorum. José Mourinho ile görelim bir zahmet yani. <laughs>
Tamam mıdır? José Mourinho Fenerbahçe'de ne düşünüyorsunuz?
Abi yani şöyle diyeyim, çok teknik bir adam. En başarılı 10 teknik direktörden sadece bir tanesi. Ben bu sezon gerçekten güzel başarılar elde edeceğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin Ali Koç'un işi de belli olmaz şimdi. Her sene umutlanıyoruz ama sonu ne olur bilmiyorum.
Bu sene şampiyonluk gelir mi peki?
Abi lig başlamadan transfer dönemi hani bir transferler gerçekleşmeden bir konuşamam yani. Ama şu an bu lige gelmiş en iyi teknik direktör Jose Mourinho'dur.
Peki şimdi José Mourinho başarılarıyla tanınan, winner denilen bir teknik adam.
Evet.
UEFA'dır, Şampiyonlar Ligi'dir, böyle başarı hedefleri olur mu? Ne diyorsun?
Şampiyonlar Ligi belki son 16 turuna kadar kalabiliriz ama ben yarı final veya çeyrek final gibi yerlere ulaşabileceğimizi çok sanmıyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi Devler Ligi olduğu için çok başarılı takımlar var. Real Madrid, Manchester City, Dortmund, Bayern Münih. Bu takımların karşısında yani hiçbir Türk takım duramaz.
Ama umutlar bir tazelendi galiba Fener'de.
Umutlar tazelendi. Umudumuz her zaman var. Yani hep de var olmaya devam edecek. Biz Fenerbahçe ile doğduk. Fenerbahçe ile devam etmeye sonuna kadar devam edeceğiz bununla. Ama başkanımız değişirse, seçimde inşallah değişirse, Aziz Yıldırım gelirse de başka bir şey istemeyiz. Ali Koç'un gitmesini isteriz.
Yani Ali Koç Mourinho'yu getirdi ama yine de gitsin mi? Yoksa Aziz Hoca mı getirdi diyorsun?
Geçen sezon da sezon başında da aynısını dedik. Hani çok güzel uçan kaçan bir kadro kurduk dedik.
10 senedir aynısını diyorlar.
Uçan kaçan bir kadro kurduk dedik ama sonunda yine şey yaptık, 3 puanla Trabzonspor mağlubiyetinden kaynaklı da şampiyon olamadık.
Güzel güzel oldu yani, Fenerbahçe için iyi olacağını düşünüyorum.
Peki Mourinho şampiyon yapar mı takımı?
Bence yapar abi.
Yapar mı diyorsun?
Beklentimiz var hep.
O yıl bu yıl mı?
O yıl bu yıl abi.
Peki Şampiyonlar Ligi hedefleri var mı şimdi Mourinho geldiğine göre yanında da 3-5 oyuncu getirecektir illaki. Şampiyonlar Ligi'ne dair bir umut geldi mi?
Yani abi. Geldi, bana göre geldi. Hani illaki olur bence. Ben öyle düşünüyorum.
Mourinho bir renk katar mı?
Katar bence abi. Gelmesi iyi oldu bizim için. Hani Fenerbahçe bu yıl ilerleyecek gibi gözüküyor.
Ne değişir, neler olur Türk futbolunda?
Abi Türk futbolu için yani ben Beşiktaşlıyım ama güzel bir hamle oldu yani, yalan yok.
Doğruya doğru konuşalım. Ama Fenerbahçe'nin bir şampiyon olması için, başarı elde etmesi için tamamen bir zihniyet, taraftarın şu bağlılıklarından bir kurtulması lazım. Ali Koç mesela. Bence tamamen gitmesi lazım. Ekonomik anlamda işler yaptı mı? Yaptı. Yalan yok. Ama bir göndermeleri lazım. Bir o bağımlılıktan kurtulmaları lazım. Aziz Yıldırım gelir mi? O da çok zor bence. Ali Koç o para gücüyle kongre üyelerinden seçim kaybedeceğini ben düşünmüyorum şahsen.
Yani Mourinho geldi ama hala da başka sıkıntılar mı var? Öyle mi algılıyorum?
Bence Fenerbahçe'de var. İstediği kadar transfer, mesela Talisca ismi geçiyor, Dybala ismi geçiyor ama Fenerbahçe'nin geninde mi desem, Fenerbahçe'de genel olarak bir problem var. Bunu çözmeleri lazım. Bunun için de yani Aziz Yıldırım mı gerekir? Ali Koç'un kendine çeki düzen vermesi mi gerekir? Bunu Fenerbahçeliler bilir daha çok. Yani benim düşüncem bu yönde.
José Mourinho Fenerbahçe'ye geldi. Dünyanın en iyi teknik adamlarından biri. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi bir transfer. İnşallah Fenerbahçe başarılı olur. Şampiyon olurlar. Fenerbahçe şampiyon olmayı da hak ediyor. Ben Beşiktaş taraftayım ama bir renk geldi diyorum.
Şampiyonlar Ligi'nde de Fener yol alır mı? Mourinho sonuçta büyük bir insan.
Vallahi Mourinho değil, oyuncular biliyorsun. Mourinho'nun bir artısı olabilir tabii ama oyuncuların ayak uydurması lazım. İyi transferler yapılması lazım. Birkaç tane yedek transfer var. Bu arada İsmail Kartal da yanlış yapıldı.
O da iyi bir hocaydı.
99 puan almak kolay değil. Ve Galatasaray gomesini yemek lazım burada biraz. Galatasaray'a.
Peki ama Mourinho sonuçta dünyanın en iyi teknik adamlarından biri ve çok büyük bir isim.
Büyük başarılar.
Yani büyük iş başarır mı Fenerbahçe'de de?
İnşallah başarır. Temennimiz o.
Son 10 yılların en iyi 5 hocalarından birisi. Yani Türkiye'de ve Avrupa'da Fenerbahçe'ye katkı vereceğini düşünüyorum. Transferler eline verilirse eğer Lukaku olsun, Lewandowski olsun, yani evet, bütün fırsatlar eline verilirse Fenerbahçe yani bütün kulvarları kazanma şansı çok yüksek.
Yani yönetim imkan sağlarsa Mourinho'ya. Bu sene şampiyonluk gelir mi peki?
Ligde çok zor ligde.
Zor mu?
Ligde çok zor.
Neden?
Önü ya Mourinho gelebilir.
Sonuçta Mourinho geldi.
Mourinho tabii ki dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birisi ama önümüzdeki haftalarda seçim var zaten. Aziz Yıldırım, Ali Koç. Bunlar eğer birleşmezse zaten birinden biri kazanacak. Eğer birleşmezler yani sonuç aynı. Sonuç aynı devam edecek. Ben Fenerbahçeliyim. Yıllardır Fenerbahçeliyim. Ben de hüzünlüyüm. Üzgünüm ama Ali Koç'un gitmesini isteyen taraftarlar var. Yani Ali Koç'un ben gitmesini istemiyorum. Ama Aziz Yıldırım'ın da yani kaybetmesini istemiyorum. İkisi bir olsunlar. Aziz Yıldırım yönetsin, Ali Koç destek olsun.
Ama çok da mümkün gözükmüyor öyle bir durum şu an.
O zaman Ali Koç yine seçilecek. Kabul edilmezse Ali Koç tekrar seçilecek.
Yani yönetimde sıkıntı mı var Fenerbahçe'de?
Yönetim farkı var. Evet.